Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün stckwar legacy oynuyoruz. İlk stckwar legacy videom. Oo, bitti. Evet. Stckwar legacy oynuyoruz. Oo. Birazcık minyon dev kasalım. Bu zorlu bir tur olacak belli ki. Aha, geldi. Biz minyon devlerimizi bir yollayak şu adamlara. Evet, bitti işte. Bitti. <laughs> Defense yapalım. Defense. Nasıl zorluyorlar ya adamlar. Evet. Bitti, bizi zorluyorlar. Haklıymış. Ya bu oyun kolay bir oyun ya. Ne zor abim. Oyunu bitirene kadar. Sesler var ya arkadaşlar, şeyden geliyorlar. Dışarıda çocuklar oyun oynuyor. Oradan geliyor. Bakın altın oklum var. Aha, geliyorlar. Ama ayağa kalkamıyorlar. Bizim kazmacılar hala savaşıyor. Burada da savaşıyordur. Ya atak yapıp şunları bir halledek abim ya. Oo, mahvoldular. Vay, oyun çok kolaymış be. Peki, aha, ordu geliyor. Oğlum siz hala aklınızı başınıza almadınız mı be? Arkadaşlar şu an gece saat 9'larda bir şey işte. Bu yüzden maalesef pek de iyi size şeyler yapamayacağım. Eğlenceli şeyler. Çünkü uykum var. Normalde ben saat 1'de, 12'de, 11'de veya 10'da yatarım ama artık 9'da alışkın olduğum için 9'da yatıyorum. Yani.
Abi bir akıllanın ya. Aha, burada da bir minyon devimiz var. Aa, bakın şu büyücüyü mahvedin bu. Yok artık, büyücüleri bumerang gibi attınız. Tamam, hemen şunu bir tane. Oo, burada büyük savaş oldu. Lan yaklaşamıyorlar adamlar. Yok artık. Aha bakın bir tane minyon devleri geldi. Oo, fena can götürdü ama şu an o birazdan ölecek. Direktmen. O minyon devleri de düzgün dalın yani. Kendinizde minyon devsiniz ama diğerlerine de düzgün dalın. Aha aha. Bu zorlu işte. Birazcık zorlaşıyor oyun gittikçe arkadaşlar. Hadi. Evet.
Defend.
Atak yapak biz ya. Arkadaşlar oyunun sonlarına doğru oyun daha zorlaşacak. Ben şu an neydi, misyon mu neydi onu oynuyorum yani, misyonu. <laughs> Bilmem ne misyonu. Minyon dev ordusu. Zombiler gelmeye başladı. Oyun zorlu. Gerçekten ciddiyim, zorlu oyun. Küçük zombiler yaklaşamıyorlar. Çünkü küçükler. Bakalım kazmacılarımıza bir oynayacaklar. Aha zehirleyici yaptılar. Bumerang gibi de atmayın artık ya.
400 hadi. Benim gitsin para vermiyor. 500. Yo. Hayır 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 hayır. Dalın dalın abi, arkalara dalın. Ben bu arkadaki altın okçuyu koruyacağım. Ha, 49 kişiyiz. Pekala, hadi basın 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 hadi basın. Oo. Gittikçe zorlaşıyor demiştim, <laughs> zombiler geliyorlar ve kandırmış. Bir dakika arkadaşlar, bir şey için gitmem gerekiyor. Tamam, geri geldim arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar bugün videomuza. Zor. Arkadaşlar şu an birkaç annem babam konuşuyor orada içeride. Şşş, sakın altın okçuya bir şey yapmak yok. Ben şu arkaya koyayım. Yerden rastgele çıkanlar gelmemiş. Abi çalışmanıza gerek yok. Abi kazmacılar çalışmanıza gerek yok. Oh. La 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 la. Tamam dalın hadi hadi hadi. Okçular bir şey olmasın. Bunlar çok değerliler. Hele helesine şuradaki altın okçu. Evet, şu an 9 dakika oldu. Of abi, çalışmanıza gerek yok, ciddiyim. Aha, kim geldi? Aha, bu zombi muhafız dev geldi. Bizim şimdi işimiz bitti abi. Bir can götürdü aga. Lan.
İşte işlerini bitirdik. Değil mi? Abi bu oyun hiç de zor değil. Turnuva. Of. Aha aha. Yok artık, bütün adamlar öldü. Oo. Biraz fena hızlı gelmeye başladılar. Zombiler de yerden çıkmaya başladı. Birazdan Kai Rider gelecek. Hem de Rider. Acaba okçu sürüsü minyon dev sürüsü yapmak yerine okçu sürüsü yapsaydım o daha mı iyi olurdu la? Onlar yaşlı büyücüler. Bir de vurunca uçuyorlar. Aslında az canları var sadece. Hem de genç sesi çıkıyor. Abi hiç zor değilmiş bu. Vallahi aha. Oo. Aha şimdi muhafız zombiler çıktı. Ağır güçleri var. Ağır atakları. Şuradan çıkanlar çıkmıyor. Aha altınlar <laughs> daha çok var ama şu an iki altın sömürüldü. Evet. Arkadaşlar biraz ses geliyor olabilir. Ondan da şikayet etmeyin lütfen. Ben elimden geldiği kadar videoyu güzel yapmaya çalışıyorum. Aha. İki tane minyon dev. Aha zombi devler. Dev zombiler yani demek istedim.
Çok zor. Bu tur çok zor aga. Çok zor. Neden bu kadar zor? Oo, fena saldırıyor. Oh, çok güçlüyüm be. Aha. Geldi bu devde. Bravo. Şu an klasik setle savaşıyorum arkadaşlar. Oo, fena darbeler vuruyor ama bana karşı koyamayacak arkadaşlar. Bu büyük dev var ya, onun işini bitireceğim. Çok can götürüyor ama ben de onun o kadar canını götüreceğim. Bekleyin, birazdan o da geberecek. Lan oğlum saldırsanıza. Ah, öldürdük. Zombiler. Oo, abi hayır. Buradan da çıkıyorlar. Neden bu kadar zorsun? Çok az canım kaldı. Abi kazmacılar, siz arkada idare edin artık. Atak. Ama bizim bütün kazmacılar ölecek şimdi. Gelin zombiler. Çıkın hadi. Şu zombiyi kazalım da şöyle. Aha. Aha. Zombi kazıyorum. Ne kadar da caniyim ya. İnşallah buradan da zombi çıkmaz. Oo, şu an 7 tane milyon değil yapabiliyorum. 7680. Şimdi daha zor. Onu dalsanıza.
Dalsanıza. Hadi oğlum, sizin canınızı götürüyor, sizin haberiniz yok. <gasps> Abo, abo, iyi, bizim kazmacılar gitti. Kazmacılarım. Çok yazık. Şu an sizlere müdahale edemem kazmacılarım. Nifen, Nifen, Nifen. Hızlı, hızlı, hızlı. Nifen abi, Nifen. Hızlı gelin bu tarafa. Gelin bu tarafa, gelin. Bizim kalemizi yıkamazsınız. İzin yok. <gasps> Ama! Aa! Ne oluyor lan? Tamam, çok zor. Çok zorlu bu kısım. Benimki çok zorlu. Neden böyle zorlu bir şey seçtim ya? Atak yapın da şuradakileri halledelim. Abi yazık yazık. Mahvolduk. Altın okçumuz oldu. Biraz ses geliyor arkadaşlar ama pardon. Bu benim elimde olan bir şey değil. Bakın size yine özür dilemiştim önceden. Çok özürlerimi sunuyorum vallahi. Çok kötü sesler geliyor. Hayır Nifen, Nifen. Okçu, okçu, okçu. Hadi biraz can verin. Kaybettik. Abi Kai Rider'ı göstermeyi çok istiyorum size şu an. Of. Ama ben Osmanlıyım ve hiç pes etmeyeceğim. Osmanlı ülkesi adına. Canımız gitse de savaşacağız. Lan abi ölüyoruz. Lan neye dalıyorsunuz ortada? Dalmayın bir şeye. Gidin de şu minyon deve yardım edin. Abi geberdiniz, geberdiniz. Şifacılar siz de biraz can verin. Şu an çok kötü durumdayım arkadaşlar. Başarım kilidi açıldı. 1000 zombi öldürdüm.
Okçularımız kalmadı. Olamaz. Kai Rider. Kai Rider geldi. İnşallah ona karşı koyabiliriz. Bir sürü minyon devimiz mahvoldu. Şu an aşırı pis yaralarımız var. Ve kaybedebiliriz. Arkadaşlar hiç kaybettim kaybettim demeyin. Bu çok zorlu bir tur. Ya benim suçum değil. Aa, arkadaşlar o kadar fena ki oyun kasıyor şu an. Çok pis savaşıyorum. Şifacılar? Şifacılar nerede? Ha, şifacılar öldü. Abi biz bittik. Olamaz. Kaybediyoruz. Kazmacılarımız öldü. Şifacılarımız da öldü. Biz bittik. Abi biz bittik. Biz bittik. Biz bittik. Ciddiyim bittik arkadaşlar. Kai Rider'ı öldürdük ama biz yine bittik. Yine de bittik abi biz. Paramız bitti. Ve biz şu an ölüyoruz. Zehirlenen bir sürü devimiz var. Arkadaşlar çaremiz kalmadı. Ölürsek kaybederiz. Şu an hem zehirleniyoruz. Zehirlendiğimiz için bir yandan paramız gidiyor. Şifacılarımız olmadığı için can veremiyor. Bu yüzden canlarımız bitiyor. Eğer ölürsek de bir daha doğuramayız. Bu minyon devlerden bir daha getiremeyiz. Çünkü paramız yetmiyor. O zaman biz bittik. Bir tanesi şu an öldü. Abi inşallah Allah'ım kazanırız. Allah'ım inşallah kazanırız. Bu son zombi olsun ne olur. Son zombi olsun ne olur. Son zombi. Yes! Son zombiydi. Kazandık. Evet, böyle bir fotoğrafımız var. <laughs> Burada altın okçumuz yere düşüyor. Bay bay arkadaşlar. Bugün bu videoda çok eğlendik. Bay bay.